Biz mazot zamlardan dolaylı olarak değil direkt etkilendik. Bizle beraber doğal olarak yolcularımız etkilenmek durumunda kaldılar. Mazotumuz bizim 2 sene öncesinde 4 bin lira, 3500 lira seviyesindeyken bugün 15,5 lira civarında 16'ya kadar geldi. Bizim 5-6 ay önce İstanbul'da, Kayseri İstanbul 850 kilometrelik mesafede 4 bin lira civarında masrafımız vardı. Şoförü, mavini, efendim otobanı, mazotu, yakıtı her şeyle beraber 4 bin lira. Bugün sadece 8 bin lira yakıt var. Bu 10-11 bin liraya tekabül ediyor normal otobanı, şoförü ve diğer masraflarla beraber. Araçlar artık dolu gidip geldiği zaman mazotunu kurtaramıyor. Bu durumlara geldik. 10 servis giden yere 2 servis gidiyor, 2 servis yere giden 1 servis gidiyor. Artık bundan sonra yürümez hale geldi. Vatandaşı mağduriyetini, ya biz üzülüyoruz ama fiyatta yapmak zorundayız. Her fiyat yaptığımızda yolcu sayısı %50 azalıyor. Aynı çiftçi gibi, diğer sektörler gibi bizler de mağduruz. Nereye kadar gider bilmiyoruz. Şimdi vatandaşımız burada seyahat ettiği zaman taksine 15,5 liradan mazot alıyor. Biz de şehirler arası taşımacılık yapıyoruz. Aynı 15,5 liradan mazot alıyoruz. Çiftçi tarlasını sürecek 15,5 liradan mazot alıyor. Yani vatandaşı uçaklarda yaptıkları oldukları süspansiyon otobüsçüde, nakliyecide, tırcıda, çiftçide yok. Bu olmadığı zaman vatandaş seyahat edemediği gibi bizim açımızdan seyahat edemiyor. Vatandaş gidip gelemiyor. Şu anda yolcu kapasitesi %50'ler üzerinde düştü. Kayseri'de günlük 300-350 araba civarında araba kalkardı. Bu yoldan gelenler, doğudan gelenler, batıya gidenlerle beraber şu anda bu %50 azaldı. Niye? Vatandaş Malatya'dan çıkıp İstanbul'a giden araba 14-15 bin lira masraf oluyor. Bu arkadaş yürüyemiyor. Fiyatı koyduğu zaman yolcu bulamıyor. Fiyatı koymadığı zaman mazot parasını kurtarmıyor. Bugün bizim arabamız İstanbul'a gidip gelen araba Kayseri'de doğru gidip geldiği zaman dahi zarar eder duruma geldi. Şimdi ne yapacağız? Ayakta yolcu mu götüreceğiz? Bizlere en azından nakliyeci kısmına, bunun içinde çiftçisi var, tırcısı var, kamyoncusu, gemilere nasıl ucuz veriyoruz?
İşte adam yatı var. Yatı olan kişinin 50-100 milyon liralık yatı var. 100 trilyonluk eski para yatı var. Adam yatı bedava benzin alıyor. Bedava mazot alıyor. Yatı var. Gemi 10 milyon, milyonlarca lira para kazanıyor. Binlerce konteyner yüklüyor. Onlara mazot bedava. Zengin ya, bedava. Uçağa süspansiyon var, bedava. Uçak bedava götürüyor. Devletten bedava mazot alıyor. Ama bizler otobüsçü olarak da nakliyeci bütün kesimler olarak da vatandaşın taksiyle aldığı mazotu aynısını alıyoruz. Nasıl yürüyeceğiz? Bugün mazotun en fazla otobüsçüye 8-9 lira, tırcıya 8-9 lira olması lazım ki marketteki de ucuzlaması lazım. Vatandaşın da çoluğunun çocuğun yanına giderken veya seyahat ederken rahat seyahat edebilmesi lazım. Bize mazotu ucuzlasınlar, biz de yolcuya anında yansıtırız. Yeter ki mazotu ucuz versinler bize. Şu anda iki katı oldu. Geçen yıl 120 TL'ye götürdüğümüz İstanbul'u şu anda 280 TL'ye götürüyoruz. 50 TL'ye götürdüğümüz Ankara'yı 140 TL'ye götürüyoruz. Ama gene de kurtarmıyor. Ankara'nın masrafı bugün 4-4,5 milyar civarına düşüyor. İstanbul'un masrafı 11 bin TL oldu. Araba gittiği zaman, doğru gittiği zaman komisyoncuya verdikten sonra geri kalan para arabanın masrafını kurtarmıyor maalesef.